Bursa TV ekranlarında gündem özel programıyla karşınızdayız. Yayınımızı 88.3 Bursa Sancak FM'den de takip edebilirsiniz. Bugünkü konuğum Türk siyasetinin renkli isimlerinden Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül. Kendisiyle Türkiye gündemini konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ben de Bursa'da bulunmaktan son derece mutluyum. Ne zaman arabamın tekeri Bursa'ya gelse keyif alırım, enerji duyarım. Ülkem adına da mutlu olurum. Nedenle gelince Bursa gerçekten sanayide, tekstilde, bir dönem daha yoğun olarak tarımda, teknolojide Türkiye'mizin gerçekten yüz akı illerimizin en başında geliyor. Ben de bu vesileyle hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden mücadele arkadaşlarımla, dava arkadaşlarımla tüm Bursa'ya ve bizi izlemekte olan yurttaşlarıma Türkiye Değişim Partimizin en kalbi duygularıyla saygılarını, sevgilerini iletiyorum.
Bugün Bursa'daydınız. Bir dizi programlara katıldınız. Çok yakın bir başkanlığınızda bir kan değişimi oldu. Bursa'daki beklentiniz nedir? Türkiye Değişim Partisi olarak Bursa'da neleri değiştirmek istiyorsunuz?
Bursa'da bir kere sevgiyi kazanmak, sevgiyi getirmek istiyoruz. Siyasetin dilini değiştirmek istiyoruz. Yapılış şeklini değiştirmek istiyoruz. Ve Türkiye Değişim Partisi olarak kötülemek için, karalamak için dolaşmıyoruz. Çare bulmak için dolaşıyoruz. İnanın sevgili dostum, bir gün sizinle bu programı şu anda 20 dakika yapabileceğiz. Size söz verdim diye geldim. Ama bir gün 2 saat burada daha derinlemesine konuşuruz. Türkiye Değişim Partisi farklı bir siyasi parti. Türkiye Değişim Partisi ülke yansın, batsın, efendim dolar 40 lira Allah korusun 50 lira olsun da biz yarın sabah iş başına gelelim diye bir parti değil. Türkiye Değişim Partisi önce devletimizin bölünmez bütünlüğünü düşünür. Önce devletimizin varlığını düşünür. Önce devletimizin mutlu olmasını düşünür. Sonra Türkiye Değişim Partisi'ni düşünür. Ve o nedenle biz Türkiye'de siyasetin yapılış şeklini değiştireceğiz. Kuralları değiştireceğiz. Adamı olan bir yere gelmeyecek, hak eden bir yere gelecek. Türkiye Değişim Partisi iktidarında Türkiye'mizin yararına olmayan hiçbir projeye kesinlikle imza atmayacağız. Güler yüzlü, hoşgörülü, şefkat dolu, vicdan dolu, merhamet dolu bir Türkiye için Bismillah diyerek yollardayız. Bursa'da en önemli mihenk taşlarından bir tanesi.
Burada bir aslan parçası vardı, bir yiğit vardı, kurucuydu, Cihan kardeşimdi. Türkiye Değişim Hareketi'nin gençlik kollarındaydı. Sonra Bülent diye bir arkadaşımız sağ olsun o emek verdi. Ben emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bursa'da bir genel başkan, genel sekreter yardımcımız var, MYK üyemiz var, parti meclis üyemiz var. Hasan Şişli Bey ile birlikte Bursa'da sevginin kazanmasını istiyoruz. O nedenle sevgili Bursa İl Başkanımız, sevgili Sevgi Boz Hanımefendi ve arkadaşları, ilçe başkanlarımızla birlikte muhteşem çalışmalar yapıyorlar. En geç 45 gün içerisinde Bursa'ya tekrar geleceğim. Bursa İktidar Hazırlık Merkezi'ni açacağız. Bursa'ya gelirken
İkinci adresiniz mi olacak Bursa?
Marmara bölgesinden katılımla geleceğiz. Hatta birinci adres bile denilebilir. Çünkü ben Bursa'ya 1976 yılında ilk gelmiştim ve 76 yılında gece saat 3.30'da hayatımı oradaki bir ne diyelim ona çinko kurtardı. O çinko olmasaydı ben 7. kattan aşağı düşmüştüm ve bugün hak dünyadaydım. O dönemde Sayın Ecevit'in resimlerini asmak üzere Bursa Meydanı'nda tiyatro binası vardı. O tiyatro binasının üzerine Ecevit'in rahmetli için resmini asarken bir anda elim kaydı ve çinko gitse ben bugün öbür dünyadayım. Ama demek ki daha yapacağım işler var ki Rabbim bana biraz daha izin verdi. Onun için Bursa'yı ben çok seviyorum. Bursa'da çok önemli anılarım var. Bursa'ya çok sık geleceğiz. Çünkü Bursa Türkiye'nin kalbi.
Şimdi genel başkan olarak
Ama Bursaspor nerede?
nerede olmalı sizce?
Nerede Bursaspor? Nerede timsahlar? Nerede Bursalılar? Bursaspor'un birinci ligde olmaması kusura bakmasın bütün Bursalılar için de üzüntü verici bir durum olması lazım. Bazı şehirler vardır ki o şehirler takımlarıyla yatar, takımlarıyla kalkar. Bursa da onlardan bir tanesiydi. Mesela Bursa'nın ligde olmaması beni gerçekten üzüyor. Niye biliyor musun? Galatasaray maçı var. Bu Bursalılar bir gelirler. Beşiktaş Bursa maçı var. İstanbul'a bir gelirler. Bir renk katarlar. O sahaya, o tribünlere heyecan verirler. Bazı şehirler vardır ki mesela Trabzon gibi onlar o şehir o takımla yaşar. Bursa'da gerçekten o takımla yaşayan birisiydi. Ben Bursaspor'un önemli bir yerde olmasını istiyorum. Bursa'nın eski stadı yıkılmış. Orada mutlaka bir Bursaspor'un bir müzesinin olmasını çok isterim. Bursaspor şampiyonluğu o statta kazanmıştı. Hele hele bazı statların yıkılması da arzu ettiğim şey değildir. Neden arzu ettiğim bir olay değildir? Çünkü orada anılarım var. O binayı yıktığınız zaman benim anılarımı da yıkıyorsunuz. O sağ taraftan atılan, köşeden atılan korneri de yıkıyorsunuz. Öbür taraftan ofsayt'te yıkıyorsunuz. Penaltıdan attığımız golleri de yıkıyorsunuz. Yaptığımız müdafayı da yıkıyorsunuz. Onun için her şeyi yenisini yapmak değil, eskiyi korumak, tarihi korumak ve oradaki anılara da sahip çıkmak için.
O zaman siz bu vurguyu yaptıktan sonra Ben de sizi Bursaspor Süper Lig'e çıktığı zaman Bursa'daki ilk maçında katılma sözü alıyorum. Madem konu Bursaspor'dan açıldı.
Zaten biz Galatasaray olarak, ben Galatasaray uzun da yöneticisi yaptım. Ne zaman Bursa maçı olsa bizim kalbimiz tir tir atardı. Ne olacağı belli değildi. Böylece benim başkanlığımı yaptı. Bursa'da çok önemli çalışmalar oldu. Kendisinden çok şey öğrendim. Özhan Canaydın başkanımızı da, Bursalı başkanımızı, Bursalı Galatasaray başkanımızı da saygıyla, sevgiyle, rahmetle anmak istiyorum.
Şimdi Genel Başkan Sarıgül olarak konuşuyorsunuz. Peki vatandaş Sarıgül, Genel Başkan Sarıgül'e neden oy versin?
Çok teşekkür ediyorum. Vatandaş Sarıgül şunun için oy versin. O biliyor ki Mustafa Sarıgül ve arkadaşları sorun değil, çözüm üretirler. Biz makam mevki peşinde değiliz. Biz Türkiye'de açlığı, yoksulluğu, emeklileri, engellileri, EYT'lileri, 3600 ek göstergeyi, emniyet mensuplarımızın sorunlarını, sağlık çalışanlarının sorunlarını, görev verilmeyen benim meslektaşlarım, öğretmenlerimizin sorunlarını ve bilesiniz ki hele hele şehit ve yetim yakınları var. Onların meselelerini en iyi şekilde bilecek ve çözecek olan parti Türkiye Değişim Partisi. Çünkü Türkiye Değişim Partisi varlığı ve bereketi savunuyor. Önümüzdeki günlerde açıklayacağımız varlık ve bereket ekonomisiyle Türkiye'mizi şahlandıracağız. Bakın ülkemizin öne çıkanları vardır. Bursa'dan örnek vereyim. Kardeşim böylesine bir dağımız var. Orada Davos varsa burada da Uludağ var. Biz Uludağ'ı niye yeteri kadar pazarlayamıyoruz? Bu gördüğünüz Uludağ kışın kış sporlarında olmalı, yazında doğa turizmde olmalı ve binlerce emeklimiz gelmeli, engellimiz gelmeli ve biz sadece Bursa'yı, sadece Bursa turizmini, Bursa'nın tarihi ve doğal dokusunu inan dünyayla buluştursak Türkiye çok başka bir noktada olur. Türkiye'nin ana konusu üretimdir, ana konusu tarımdır, ana konusu tekstildir, ana konusu teknolojidir. Niye oy versin biliyor musunuz? O iki tane bizim ilacı bulan Türklerimiz var. Almanya'da ilacı buldular. Biz onların olanaklarını, imkanlarını Türkiye'de çok fazla alsaydık, onlara biyolojik destek verseydik, laboratuvar destekleri verseydik, onlar o ilacı burada bulurdu.
İsim vermeden.
Hem ülke ekonomisine muazzam katkılar olurdu. Aynı zamanda da Türkiye'nin
Yani siz bir bilimsel kalkınma mı vaat ediyorsunuz?
%100, %100 teknoloji programımızda 5 temizden bir tanesi bilimsel kalkınma doğrudur. Teknik ve teknolojik kalkınma doğrudur. Biz beyin göçünü önleyecek olan tek partiyiz. Çünkü gençlerimizin olanaklarını ve imkanlarını %100 artıracağız. Türkiye'mizde maalesef Özellikle insanlarımız şu anda yoksulluk sınırında, bunu görüyorum ve bunun için de çok üzülüyorum. 2500 lira emekli maaşı, 1000 lira kira veriyorsa ki 1000 liraya da kira hiçbir yok. O insanlar nasıl geçinecekler? Şimdi köprülere, otoyollara alım garantisi, fiyatları güncelleme var. Hiç olmazsa emeklilerimizin, engellilerimizin, emeklilerimizin, engellilerimizin ve asgari ücretle çalışan arkadaşlarımızın da 3 ay olmasın ama 4 ayda bir mutlaka maaşlarına güncelleme gelmesi şarttır. Türkiye'de önemli olaylar da oluyor. Onlardan bir tanesi de nedir biliyor musunuz? 2 gün önce Las Vegas'ta yaşandı. Ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Las Vegas'ta yaşanan bu olay Türkiye için bir gurur vesilesidir. Türkiye'miz ilk otomobilini, yerli otomobilini Las Vegas'ta tanıtıma çıkardı. Bu gurur vesilesidir. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir Türk vatandaşı olarak bundan gerçekten büyük bir gurur duydum. Büyük bir özenle bir Türk markasının dünyada boy göstermesi benim için baş tacıdır.
Şimdi geçmiş siyasi yaşamınızda genel başkanlara karşı isyan ettiğiniz, baş kaldırdığınız oldu. Türkiye'yi yönetirseniz dünyada neye baş kaldırırsınız?
Dünyada baş kaldıracağım, ben size söyleyeyim. Özellikle ve özellikle Türkiye'yi karıştırmak isteyenlere, Türkiye'yi yok etmek isteyenlere en baş kaldıracaklarından bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'dır. Sen Biden diyor ki ben Türkiye'deki muhalefet partilerine destek vermem lazım ki iktidar değişsin. Ben bir muhalefet partisiyim. Biden'ın bu konuşmasını kesinlikle ve kesinlikle reddediyorum. Türkiye Değişim Partisi hiç kimseden destek almaz. Bir tek desteği yurttaşlarımızdan alır. Bir önemli konu da şudur. Bugün Kazakistan'da olaylar var. Kazakistan'daki olaylar hepimizi üzmekte. Bütün Türkiye Cumhuriyetlerinin Kazakistan'a destek vermesini arzu ediyorum. Kazakistan'daki bu olayları çıkaranlar İsrail, İngiltere ve Amerika. İsrail, İngiltere ve Amerika Türkiye Cumhuriyetlerinde huzur olsun istemiyorlar. Zaman zaman bizim içimizde de aynı çalışmaları yapıyorlar. O nedenle İsrail, Amerika ve İngiltere Türkiye Cumhuriyetlerden ve Türkiye'den elini çekecek. İlk baş kaldıracağımız bu olacak.
Peki sizce Türkiye'de muhalefet sorunu var mı? Ve muhalefeti değerlendirdiğiniz zaman Türkiye Değişim Partisi'ni nereye koyuyorsunuz?
Türkiye'de bir muhalefet sorunu var. Onun için Türkiye Değişim Partisi kuruldu. Zaten Türkiye'de işleri iyi gitseydi Türkiye Değişim Partisi'nin kurulmasına gerek yoktu. Türkiye'de bugün %18'de %22 arasında kararsız oy var. Bu kararsız oylar diyor ki ben iktidara oy vermiyorum ama muhalefet partilerine de güvenemiyorum. O nedenle biz bugün meydanlardayız.
%18'le 22 arasındaki oylara muhalefet partileri küsen oy diyor, yüzen oy diyor. Onlar yüzen oy değil, onlar küsen oy. İktidara da küsmüş, muhalefete de küsmüş. Türkiye yeni bir arayış içerisinde, yeni bir enerji arıyor, yeni bir heyecan arıyor. Türkiye yeni bir değişim arıyor, Türkiye yeni bir çare arıyor. İnşallah ben ve arkadaşlarım Türkiye Değişim Partimizin görüşlerini ve düşüncelerini yurttaşlarımızla buluşturdukça partimize olan ilgi ve alaka artacaktır. Ama bundan sonra yapılacak olan seçimlerde Türkiye'nin anahtar partisi Türkiye Değişim Partisi olacak. Mayıs ayında yapılacak olan göreceksiniz ki çalışmalarda Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalga, Türkiye Değişim Partisi gökyüzünde parlayan bir yıldız, Türkiye Değişim Partisi milletimizin inşallah ortak noktasıdır.
Şimdi daha önceki açıklamalarınızda bir offside çıkışınız oldu. Siz offside çıkışında offside'ın kaldırılmasının futbolu güzelleştireceğini söylediniz. Futbolu zenginleştireceğini söylediniz. Peki Mustafa Sarıgül bu ülkeyi yönetirse vatandaşı nasıl zenginleştirecek? Vatandaşın alım gücünü yukarı kaldırmak için ne tür projeleri var?
%100. Biz Kanada, Kanada, Amerika, Kanada, Amerika, hatta Bulgaristan, Suriye çiftçisine parayı vermeyeceğiz. 19 yıllık süre içerisinde 120 milyar dolar para bizim çiftçiye gitmedi. Amerikalı, Kanadalı, Bulgaristanlı, Fransız ve Suriye çiftçisine gitti. Türkiye'yi kalkındırmanın ana noktalarından bir tanesi Türkiye'mizin öne çıkanları vardır. Tarım, tarım, tarım. Hollanda, Konya kadar ufacık bir yer. 210 milyar dolar tarımdan ihracatı var. Benim bütün Türkiye'min ihracatı 190 milyar ile 210 milyar dolar arasında. Biraz önce buraya gelmeden önce Doktor Aziz Murat Hatipoğlu inşallah Gölge Bakanımız olacak konuştum ve dedi ki bizim 45 milyar dolar dedi hala ihracatta açığımız var. Bu da bizim için son derece önemli. Biz üretimi artıracağız. Alın teri ve emeğin hakkını da vereceğiz. Bizim dönemimizde Türkiye sağlıklı, huzurlu ve son derece mutlu olacak. Geliri tabana yayacağız. Adilce ve hakça bölüştüreceğiz. Bir kişi 5 yerden maaş almayacak. 84 milyonun hakkını 84 kişiyle buluşturacağız.
Peki vergi reformu düşünüyor musunuz?
Vergi reformu %100 düşünüyoruz. Ne kadar çok az vergi alırsak o kadar çok vergi toplarız. Bunun üzerinde de yoğun olarak çalışıyoruz. Ne kadar çok az vergi alırsak o kadar çok. Şimdi açıyorsunuz, daha işletmenizi yeni açıyorsunuz. Diyorlar ki peşin vergi, ya kazanmadan vergi verilir mi? Kazanmayan hiçbir yurttaşımızdan vergi almayacağız. Vergileri en aza indireceğiz. En çok vergi alan biz olacağız. Ama önemli olan vergi almak değil, Vergilerin nereye harcandığına bak.
Vergi alınan gruplar arasında pozitif ayrımcılık yapmayı düşündüğünüz gruplar var mı?
Kadınların bulunduğu noktada mesela bir fabrikada diyelim ki 5000 tane işçi çalışıyorsa o 5000 tane işçinin 3000 tanesi kadınlarımızsa orada mutlaka bir ayrımcılık yapmak üzerinde çalışıyoruz.
Peki sizin partide yöneticilerinizin yüzde kaçı kadın?
Bizde kadın erkek ayrımı diye bir şey yok. Kadınlar da söke söke gelip haklarını alacaklar. O kadın kotasına falan ben %100 karşıyım. Kota mota böyle bir şey yok. Kotasını alacaklar. Kadınlar gelecekler, benimle değiştirecekler. Öyle bir şey yok. Bizde kim ne kadar çok kayıt yaparsa, hakkaniyet duygusu, adalet duygusu çok başka bir şey. Kadına kota demek, kadınlarımızı, niye ben kadınımı kotaya koyayım? Böyle bir şey olabilir mi? Belki orada mesela merkez ilçemizde %100 kadın var. Devam edelim. Osmaniye ilimizde 16 yöneticisinin 14 tanesi kadın, hatta 15'i de kadın. 15'i de kadın. Onun için burada böyle bir ayrımcılık düşünmüyoruz kesinlikle. Hak eden gelsin alsın istiyoruz.
Sizin dilinizden bir türlü düşürmediğiniz vatan sofrası olayı var. Biraz ondan bahsetsek.
Evet, vatan soframızdan bahsedeyim izin verirseniz. O bizim için çok önemli. Biz Ankara'ya büyük bir vatan sofrası kurmaya gidiyoruz. Bu vatan sofrasında kim oturacak? Bugüne kadar Türkiye'mizde çeşitli nedenlerle kıyıda kalmış, köşede kalmış, üzülmüş, küstürülmüş, darılmış, mutsuz milyonlarca yurttaşımız var. Biz bu milyonlarca yurttaşımızı vatan sofrasında buluşturmak istiyoruz. Ama istiyoruz ki bu vatan sofrasında buluşan milyonlarca yurttaşımızın karnı doysun. O vatan sofrasında Ahmet'in, Mehmet'in karnı doymasın, bütün milletimizin karnı doysun. Gene de şunu da arzu ediyoruz ki bir demokrasi sofrası kuralım. O demokrasi sofrasında dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı asla olmasın. Doğu da bizim, Güney de bizim, İç Anadolu'da bizim, Anadolu'da bizim, Akdeniz'de bizim, Ege'de bizim. Bütün yurttaşlarımızla o demokrasi sofrasında da el ele, kol kola ve omuz omuza olalım. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi bir şey daha zaman sonuna doğru gelirken Mustafa Sarıgül ilk olası seçimlerde başbakanlığa mı talip, Cumhurbaşkanlığına mı?
Şöyle, biz partimizi kurarken bu konu üzerinde yoğun olarak çalıştık. Biz inanın ki başkanlık sistemi ülkemizin hayrına olan bir sistem olsa kesinlikle destekleriz. Biz öyle hayırlı yapılan işi, bakın biraz önce ben ne söyledim? Las Vegas'ta otomobil yapılması bizim için son derece gurur vericidir. Bunu büyük bir şekilde söyledim. Yine bugün Milli savunma alanında yapılan ülkemizin atakları son derece önemlidir. Dış politikada Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun özellikle Ermenistan-Azerbaycan arasındaki, Türkiye arasındaki sınırların açılması konusunda Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun yaptığı çalışmaları son derece değerli ve takdire şayan buluyorum. Ama başkanlık sistemini Türkiye Değişim Partisi olarak yararlı görmüyoruz. Biz demokratik parlamenter sistemden yanayız. Biz istiyoruz ki Cumhurbaşkanımız partili olmasın, bağımsız olsun. Cumhurbaşkanlığı limanı sığınma limanı olsun. Hangi siyasi partiye vatandaş oy vermiş olursa olsun Cumhurbaşkanımıza gitsin ve sorunlarını anlatsın. Partili Cumhurbaşkanı mantığı doğru bir sistem değildir. O nedenle tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü bir parlamento, bir de bağımsız yargı istiyoruz. Biz başbakanlık sisteminin geri gelmesini istiyoruz ve bakanların dışarıdan atanmasını asla ve asla doğru bulmayız. Ekrem Pakdemirli vardı, Maliye Bakanı'ydı.
Seçilmiş bakanlardan yana mısınız?
Zaten bizim partimizin sisteminde dışarıdan atama bakan yok. Bizim bakanlarımız teşkilatımızın içerisinden gelen milletvekili arkadaşlarımızdan oluşacak. Ama bakan olduktan sonra Türkiye Değişim Partisi rozetini çıkaracak. Bütün ulusumuzun bakanı olacak. Çünkü bizim devlet anlayışımız gereği biz devletimizin bir kademesine geldikten sonra parti rozetimizi bir tarafa bırakır, ülkemizdeki bütün yurttaşları inşallah saygıyla, sevgiyle kucaklarız.
Sizin son mesajınız nedir? Bir de kapatmadan önce olası bir erken seçimde hangi ittifaka yakın görüyorsunuz kendinizi?
Ben bir kere Türkiye Değişim Partimiz adına milyonlarca ilçe başkanımızı, il başkanlarımızı, parti meclislerimizi ve kurucularımızı temsil ediyorum. Onların sorumluluğu benim için son derece önemli. Ama bilesiniz ki bizim için iki tane ana fikrimiz var. Birincisi atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı ay yıldızlı bayrağımızı demokratik dünyanın, Almanya'nın, Fransa'nın en önüne çekebilmek. İkinci en büyük arzumuz da gerçekten Türkiye Değişim Hareketi olarak kurulan ve tarlalarda buğday tanesi olarak yıllarca bekleyen türküsü bile vardı. Bekle kar altındaki buğday tanesi, yine onun sularla yeşereceksin. Başını dik tutabilirsen oy vereceksin. Biz oy verdik. Türkiye Değişim Partimizi kurduk. Seçime girme yetkimizi aldık. Her geçen gün inançlı kadrolarla beraber ilerliyoruz ve Türkiye Değişim Partimizde görev alan hiçbir dadanmış arkadaşımız yok. Hepsi adanmış arkadaşlarımız var. Davasına inanmış arkadaşlarımız var. Toprağımıza bağlı olan, bayrağımıza bağlı olan, Cumhuriyetimizin değerlerini geliştirip güçlendiren, Atatürk milliyetçisiyim diyen, üretimi destekleyen, alın teri emeğinin yanında olan, hudut ve bayrak birliği diyen bütün yurttaşlarımıza kapımız ve gönlümüz açık. Bursa'da büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Hayırlı bir gündü. Tarihi Görevimizi yerine getirdik. Bütün kainata, bütün dünya insanlığına dualarımızı gönderdik. Ben bütün dünyanın barış içerisinde olmasını, huzurlu olmasını istiyorum. Ama yurttaşlarımız, özellikle emeklilerimiz, özellikle engellilerimiz, özellikle asgari ücretle geçinen yurttaşlarımızın ne kadar sıkıntı olduğunu biliyorum. Biz bütün evleri dolaşıyoruz. Ben arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Her evde tencere kaynıyor. O evde et kaynıyorsa Allah'ım daha çok versin. Dert kaynıyorsa Türkiye Değişim Partisi o dertlerin yanında olacak. Dertlere derman olmak için, dertlere çare bulmak için yollardayız. Değişim için yollardayız. Gelişim için yollardayız. Ülkemizin mutluluğu için yollardayız. Ülkemizde bize oy versin oy vermesin bütün yurttaşlarımızı kucaklamak için yollardayız. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Ben Bursa'da bulunmaktan son derece keyifliyim. Bütün Bursalıları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir gündem özel programına geldik. Bir başka gündem özel programında farklı bir konu ve konukla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Kına öyle oldu. Öyle oldu. Çıkıyorlardı sokaklara alayla. Al Fadimem, bal Fadimem diye çekerlerdi. Oradan davulları, zurnaları çalarlardı. Bir meyik yerine geldim, oynayıverler, oynarlardı. Öyle öyle sokaklarda eğlenirlerdi. Aşağı yoldan çıktı baylığın ucu. Cebinden sallanır çevrenin ucu. Sen benimsin, ben senin en gücü. Bağırlardı. Öyle gençler sizin gibi. <laughs> Öyle yaparlardı bizim çocukluğumuzda. Öyle o türküleri çağırırlardı. Öküz arabası vardı. Taksiler falan yoktu. Gelin arabası yaptılar amcamın evinde. Kilimler vardı, halılar vardı. Önüne perde korlardı böyle gelin perdesi. Bunları yaptırlardı, yaparlardı işte. Bizim çocukluğumuzda bizim gelin olurken öyle yaptılar.
Kaşıklar çamur oldu, ellerimiz hamur oldu. Kalk gali Meyrem nine, bu evin Meyrem ninesi vardı. Kalk gali Meyrem nine. Karnını doyur sabah oldu derdi Ramazan'da Meyrem nine öyle derlerdi. Meyrem ninenin kızı varmış, oğlu yokmuş. Kendisi ihtiyar böyle acık, zeri zebil durumda kaldı. Annem rahmetli onu burada gözetledi, biz de çocuk demiz. Bizi gözetledi, onu kolladık yani. Ateşini yak verdik, su getir verdik. O da bize çocuk demiz türkü çağırıver oynadır da. Uyan Alim sabah oldu, ciğerciğim kebap oldu. Ali türküsü çağırıverdi, bizi öyle oynadırdı. Meyrem nine yaşlı. Öyle yapardı bizim mahallede, komşulukta burada. Meyrem nine derdik. Ramazan'da ne yapalım ayol? Yemeklerimizi.